Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videom bir okuma vlogu olacak. Halef serisine okuma vlogu çekmeyi düşünüyorum. Aralık ayının başından beri elimde olan Halef serisini bir türlü okuyamadım. İşte şu bir buçuk iki ay olacak neredeyse. Bir türlü alıp okuyamadım. Ben dedim ki neden Halef'e okuma vlogu çekmiyorum? Şöyle iki seriden oluşan bir kitap, ikisi de dört yüz yetmiş civarında sayfalardan oluşuyor. Şimdi okumaya başlayacağım. Siz de benimle beraber isterseniz okuyabilirsiniz. Yanıma da şöyle ıhlamurumu aldım. Çünkü kitap okurken ıhlamur içmeyi çok seviyorum. Onu da yanıma aldım. Ve okuma vlogum ilk kitapla başlasın.
Durum güncellemesiyle geldim. yüz sayfa kadar falan okudum ve size kısaca konusundan bahsetmek istiyorum. Ee, kitapta kadın karakterimiz Mihrinaz Akşahin. Annesiyle babası olmayan bir kız dedesi tarafından büyütülüyor. Ve bir gün rüyalarına bir adamın girmesiyle aslında olaylar başlıyor. Ne adamı tanıyor ne adamı daha önce görmüş. Hiçbir şekilde tanımıyor ve görmedi. O adamın rüyasına girmesiyle aslında her şey değişiyor. O adama bağlanıyor, o adamı teselli etmek istiyor. Zaten ilk sahnelerde rüyasında adamı bir hastanede gördüğü için direkt teselli etme çabasında. Bunu kuzeni Turan'ı söylediğinde ise onu delirdiğini ve psikoloğa görünmesini falan söylüyor. Ama o delirmediğini, o adamın gerçekten olduğunu falan inanıyor. Ki gerçekten de var öyle bir şey tabii ki de. O da Zamir Hancıoğlu. Yani adam da bilmiyorum, kitapların hepsinde erkek karakterlerini yani çok efsane yaptıkları için gerçekten çok çok seviliyor. Burada da Zamir Hancıoğlu da efsane. Tabii ki ilerleyen şeyleri de göreceğiz neler olacağını ama şu an kitabın başında çok böyle sağlam bir karakter. Bakalım ilerleyen şeylerde seveceğime inanıyorum. Bu kadar da okumaya geri dönüyorum.
İlk kitabı bitirdim. E, postitleyeceğim şekilde elime aldım ama sadece iki yeri postitleyip kitaba kapılmak böyle bir şey olsa gerek. Kitabı kapıldığım ve postitlemeyi unuttuğum için aslında çok güzel alıntılar var. Ben sadece iki tane aklıma gelmiş orayı postitleyebilmişim. Kitap güzel. Sadece bir kısımda bir tık e, saçma geldi bana. O da okuyunca anlayacaksın zaten. Büşra'nın hamileliği bana bir tık saçma geldi. O da yakın arkadaşlar kısmında. Ee, onun dışında bence kitap güzeldi. Okunuyor da. Sadece ileride Mihrinaz'da bir sorun çıkacakmış gibi hissediyorum. İnşallah, inşallah öyle olmaz. Çünkü Zamir senin sakladıklarını öğrenince Mihrinaz senin yanında kaldı. Ama senin sen onu sakladıklarını öğrenince inşallah yanında kalırsın diyorum. Ve ikinci kitaba geçiyorum. Şöyle Halef Düşüş. Bu kitap da dört yüz yetmiş sayfa. Size söylemiştim zaten başında şu şekilde ayracı var. En çok zaten bunun ayracını sevdim. Kırmızı. Bu kitapta da çok böyle olayların tam anlamıyla ortaya çıkacağını düşünüyorum. Çünkü ilk kitapta yarım kalmış bazı olaylar vardı. Yani yarım kalmış deyince aslında tam olarak ortaya çıkmamış olaylar vardı. Bu kitapta kesinlikle her şeyin ortaya döküleceğine eminim. Ki Mihrinaz'ın da dedesine karşı artık tavrını koyması gereken kitap diye düşünüyorum. Bu kitaptan çok spoiler yedim. Yani sonunla ilgili değil ama kitabın ortasıyla ilgili iki üç tane spoiler yedim. Ve inşallah yediğim bu spoilerlar kitabın başındadır da e, ya da ortasında, sonuna doğru değildir ki inşallah o yediğim spoilerlar üstüne e, telafi edilecek sahneler olabilir diye düşünüyorum. Çünkü öyle biterse, öyle kalırsa çok çok üzüleceğim spoilerlar yedim. İnşallah öyle olmaz. Umuyorum. Şimdi bu kitaba başlayacağım.
Evet, şimdi ikinci kitapta da biri seksen sayfa okudum. Şöyle üçüncü bölümdeyim. Durum güncellemesiyle geldim. Kitabın başından beri Zamir'le Mihrinaz arasında şüpheler konuşuyor. Yani o ondan şüpheleniyor, o ondan şüpheleniyor. Gerçekten böyle bir durumda kaldı mı ya da böyle bir durumu benden saklıyor mu gibi. İkisinin de şüpheleri konuşuyor. İnşallah bu şüphelerini halledebilirler arasında, çünkü yediğim spoilerlar çok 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 bununla alakalıydı. Ben aşabileceklerini düşünüyorum. Yani bu kitap çünkü sonu mutlu bitmesi gerekiyor. Bakalım İnşallah mutlu bitecek. Ben inanıyorum bu seride. Çünkü bu, bu seri benim hüzünlü seriler ya da kitaplar arasına girmeyeceğine eminim. İnşallah öyledir. Bakalım.
Evet, şu an saat bir buçuk ve ben bu seriyi bitirdim. Yani bir günde bitirdim ama e, değdi. Şimdi kısaca ikinci kitaptan biraz bahsedeyim ben size. Şu şekilde. Şimdi bu ikinci kitapta e, birinci kitaba göre olaylar daha ilerliyor ve daha çok olay oluyor diyebilirim. Herhalde birinci kitap geçiş kitabı. Yani karakterleri tanıyoruz, neler yaparlar, ne işlerle uğraşırlar gibisinden. Burada ise e, onların arasındaki ilişkiyi okuyoruz. Daha çok sadece bir, bir tık güzel bulmadığım Mihrinaz'ın sürekli e, Zamir'den özür dilemesi aslında. Hani ağlayınca ağlamak yasak, özür dilerim gibisinden. Sürekli böyle özür dileyince dedim ne oluyoruz? Ee, bir o şekil beni rahatsız etti. Başka bir şey rahatsız etmedi aslında. İkinci kitabı daha çok sevdim. Karakterlerden bahsetmek istiyorum aslında. Üç karakter benim için önemliydi. Birincisi Baran. Mihrinaz'ı bir abi gibi koruması olsun. Mihrinaz aslında kimsesiz değil burada. Ee, bir abisi, bir Baran var burada. Ee, Baran'ın sahiplenmesi, koruması aslında beni çok mutlu etti bu kitapta. Hani kimsesiz, annesi babası yok ama bir abisi var. Kan bağı da olmasa bir abisi var. Burada beni bu çok mutlu etti. İkinci karakterim ise kuzeni Turan. Ee, bu kitapta aslında ilk kitapta çok böyle sonunda çok çok gıcık olmuştunuz. Hatta bu kitabın ortasına kadar da gıcık bir e, karakter gibi görüyorsunuz. Ama kitabın ortasında öyle bir şey oluyor ki Turan hakkında çok çok yanıldığınızı görüyorsunuz. Yani yine egoist bir karakter ama sonunda aslında onun da yaralarının olduğunu görebiliyoruz. Yani kitabın sonunda anladım aslında Turan'ı diyebilirim. Onun da hayatında önemli yaraları olmuş ama kimse bilmiyormuş. Tabii kendisi de yeni öğreniyor falan filan. Neyse, çok detaya girmeyelim çünkü büyük spoiler olabilir. Üçüncü karakterim ise dedesi Azim Akşahin. Aslında birinci kitapta e, Mihrinaz'ı prenses gibi büyüttüğünü gördük daha çok. Hani kendisinden sonra halefi olan kişi o. E, kendisinden sonra tüm yetkililer, yetkiler onda gibisinden şeyler gördük. Ama bu kitapta daha çok onu kurallarla elinde tutmaya çalışan bir dede gördük. Burada aslında seviyor, bunu hissettirmeye de çalışıyor. E, ama burada çok farklı bir dede gördük. Ben sonunda böyle olsun istemezdim dedenin. Daha farklı bir dede bekliyordum bu kitapta. Beni şaşırttı ama kitabın sonunda <laughs> yani şu üç yüz sayfadan sonra çok büyük bir olay oluyor mesela. E, o olaydan sonra aslında herkesin karakteri bence belli oluyor. Yani okuyun. Okuyun, okuyun, okuyun. Bu şekilde okuma vlogum da bitti. Okumanızı tavsiye edeceğim bir seri. Ciltsizini alabilirsiniz, ciltsiz demeye. Ben bunu indirimdeyken almıştım. İkisi elli lira gibi bir maliyete geldi bana. O yüzden çok şanslıyım. Siz de alıp okuyabilirsiniz. Kitaplar daha çok pahalanmadan.
Okuma vlogum burada sona erdi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim.